Park Bahçeleri Müdürlüğümüzün öncülüğünde Çiftlikköy'ün çeşitli yerlerinde boşa çıkan, çıkartılan oyun parkları, çeşitli metaller burada toplanarak buradan gerekli parçalar, düzenlemeler yapılarak yeni oyun bahçeleri, oyun parkları çıkartıyoruz çocuklarımıza uygun.
Oyun gruplarına geliyor.
Dolayısıyla kaynağımız bura. Birazdan da göreceğiz sonucunu. Başlangıç ve sonuç. Buradan çıkartıyoruz değil mi?
Bunlar içinde tek tek seçilip değerlendiriliyor başkanım.
Çok güzel. Arkadaşlar kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gördüğünüz gibi e, o hurdalıktan çıkan geri dönüşüm yaptığımız oyuncaklarımızdan, o aletlerimizden bir tanesi de kepçe. Manuel kepçe. Gördüğünüz gibi evet, sallanan at diyelim.
Sallanan
Onu yapmışlar. Tasarım bizim Park Bahçeleri Müdürlüğü'nün arkadaşlarımıza ait bir salıncak üretilmiş. Yaş grubu içinde ebeveynlerin yanında oturarak çocuklarına sahip çıkması şeklinde veya kontrol altında tutması şeklinde düzenlenmiş bir salıncağımız. Son harikamız dörtlü tat, tahterevalli, öyle mi?
dönen tahtalar.
Dön, dönen tahterevalli. Ee, gayet de hoş olmuş. Evet. Yine bir geri dönüşüm yapıyoruz. Orayı da boyuyoruz değil mi efendim? Şöyle boyayalım. Bizim de bir katkımız olsun mu efendim? Çiftlikköy Belediye'mizin Park Bahçeler Müdürlüğü bünyesinde topladığımız metal hurdalar burada üretime uygun şekilde ayrıştırılıp burada bu atölyede oyun grupları oluşturuluyor. Bu oyun grupları toplanıp bir park yapacağız. O parkta bu oyun grupları geri dönüşümden üretilmiştir diye. Daha sonra da bu üretim devam edecek. Park bahçelerde, oyun parklarımızda, eksik gördüğümüz yerlerde o değiştirmeler burada ürettiğimiz oyun parklarıyla, oyuncaklarla, oyun gruplarıyla olacak. Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda park bahçelerimizin yaptığı bir hizmet daha var. Kurumuş ağaçlar, kesilen kurumuş ağaçlar boyutlarına göre kesilerek oturma grupları yapılıyor. Ayrıca Park Bahçeleri Müdürlüğümüze bundan dolayı da teşekkür ediyorum. İsterseniz bir bakalım oraya da. Bu, bu, bu büyük kütüklerden ise oturak alanlar oluşturulacak. Ee, güzel oturma banklarımız oluşturulacak. Çiftlikköy Belediye'mizin e, daha güzel bir hizmeti olmuş olacak inşallah. Gördüğünüz gibi bu ağaçlarımızda Çiftlikköy köyümüzün çeşitli yerlerinde saksı olarak kullanacağız. Şu gördüklerimiz yol, şu gördüğümüz küçük küçük kesilmişler yollara döşeyeceğiz. Bu kurumuş ağaçlar da bu şekilde oyun gruplarında, oturma parklarında değerlendiriyoruz. Ve ekibime tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.